Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine video çekiyoruz. Arkadaşlar eklemek isteyenler ekleyebilir, ID'm ve adımı da. Addan eklenmiyor ama neyse, bugün İmha Edin oynayacağız arkadaşlar. İnşallah Sandstone'e 0-0 gelir. Önceki videomda 5-0 geldi. Uzun bir maç olsun istiyorum. Sandstone 0-0 gelir mi? Burayı kessem mi ki ya? Çok uzun sürüyor. Arkadaşlar ben burayı keseyim çünkü çok uzun sürüyor bura. Şöyle. Evet. Yüklendi hele şükür arkadaşlar. Burada bile 10 saat bekliyor. Hadi be. Aa, ısınma da geldi. EBM4 Allah. Oha, bu ne lan? Ne oldu lan? Şok şok. Arkadaşlar Mobizen lag'a girdi, o yüzden de şey yapıp tekrar başlattım. Flash'ı kim atıyor? Yine mi lag'a girdi ya? Dur bir dakika. Heh, tamam. Hayır, adam bizi fark etti. Bittik Rıza baba. Ya asist. Haydi adam geliyor orada. Gel gel. Ben bıçak saplarım da ne? Beyz AFK mı bu? Bakayım, değilmiş. Hadi be. Arkadaşlar videolarda söylemeyi unutuyorum. Her iki videoya gelen ilk 20 yorumu beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık maça odaklandığımdan dolayı konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Hadi. Adam yok. Beyz AFK yok. Aa, adam göremiyorum. Adam yok mu ya? AK var mı burada? Yok. Aa lan adam. Lan ya. Hiç kill alamadık. Sonuncuyuz. O güzelmiş abi. Buraya nereden geldi ya? Mobizen ışınlanıyor.
Şu karambiti çok oynamayak da. Arkadaşlar karambit filan nereden geldi diyenler bir önceki videoyu izleyebilir. Para babası değiliz. Hele şükür. Kolsuzluğum tuttu vallahi ya. Ha? Hayır. Ulan gördüm, bomba atacaktım, çekilemedim ya. Hadi. Arkadaşlar konuşmamı istemediğiniz videolar varsa söyleyebilirsiniz. Sadece böyle çekmem gereken. Aha. Alırsın. Helal. Neyse. 2-1. Hala sonuncuyuz ya. Arada sırada çok boş yapıyorum arkadaşlar. Aldırmayın. Şöyle bir flash sallayalım. Ya ulan yine aynı adam mı? Yok. Bu sefer farklı. Bir kill alıp ölüyoruz ya. Hadi alırsınız. <laughs> Takıma bırakıyorum artık. UMP gram bile hasar vermiyor bu arada. Bu nasıl ölmedi lan? YP'ye bakalım. Arkadaşlar yorumlara ID'nizi bırakıp arkadaş isteği attım falan yazarsanız vs atabiliriz. Eğlencesi atarız bu arada. Para yok. Hadi ya. Şuradan dolanacak bu arada, soldan. Heh, dedim. Tuttu valla. Aa. Şu anda bu aynı ben ha. Ben öldüm. Demek ki ölüyormuşum. 5 dakika olmuş ha. İnşallah gigabyte yeter. Bayağı azdı en son baktığımda. Hadi. Ya oğlum hep oradan vurulup duruyorum ya. Ben A'yı bırakacağım. Oha. Hepimiz öldük. Aga be. Bıçak atamadı. Ay. Zengin abi. Hacker Yeja. Ben bıçağı satsam bu ikisini alamıyorum. Değil mi? Aynen. Karşım ne yapıyorsun ya? Helal. Takımın ismi mi? Değilmiş. Pro.
Helal helal. Aa, bıçağı yok lan aga be. Famas alak. Stat mıydı ya benim famas? Statmış. İyi. Aa, ben A'yı bırakacaktım değil mi? B'den gidelim aga. Aa, artık ezberlendi. Ölüp duruyoruz orada. Aa! Ulan bıçak çekeceğim derken desen gösterdik ya. Ne oldu? Heh. Mobizen. Mobizen ekrana takıldı diye sıkamadım. Ya Mobizen git şuraya. Helal helal. Ping niye bu kadar düştü ya? Normalde 50 ping de var şu. Herhalde Mobizen açık olduğunu. Kıpacı bu bir GS Galat bir şey dedi. İspanyolca mıydı onun? Ben de İspanyolca yok. İngilizceyi bilmiyorum ta. Ah. Ben niye buradan geldim yine ya? Ah. Aa! Gel. Hadi yallah. Uf. AK yok mu ya? Bıçak vs atabiliriz arkadaşlar. Siz söyleyin. İstediğiniz vs atarız işte. İnşallah Mobizen durmaz. Az kalmış Megabyte. Çabucak bitsin lan şu maçı. Ya bana taktik verir siz arkadaşlar. Oyunu 3 senedir oynuyorum ama bilmediğim şey. Aa! Vallahi öldük. Kaç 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 kaç. Mesela oraya bombayı kurarsa hiç kimse görmez dediniz. Kaç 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 kaç.
Deagle'la mı? Deagle'la ama silah aldı. Ay güzel vurdum. AK. Ha bu onu silahını almıştım. O bu ne ya? Ha, şu neymiş? Ucuz olduğunu sevdiğin silah, ay, silah demiş. Silah desenleri var mı? Ben bazı silahları çok fazla para yatırdım yani güzel desen yok diye. Mesela bunun şeyini alacaktım. En düşüğü 300 lira kaliteli. Güzel bir tane. Aa, adam. El bombası. Bomba oraya çarptı. Ulan ya hiç kill alamıyoruz. İyi iyi. Neyse. 10 dakika olmuş. Hadi. Başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Ah. Onu nasıl indiririm lan ben? Şu AK yalak da. Tam zaten son el. Hadi bakayım. Ses kasmak diye buna denir birader. AFK değil. Pusuyor. Ha. Vallahi tek iki yıldız. İyi iyi. Ben kapatacağım. Allah gigabyte'ı sömürüyor şu anda. Hadi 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 hadi. Vira. Vira neydi lan? İngilizcem yok ama. Hello. Hello yazık. Hello. İyi. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Gigabyte sömürülüyor. Hadi bay bay.